Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Analitik geometride koordinatlar konusunda, koordinat sistemleri ve koordinatlar konusunda soru çözümümüze başlıyoruz. Birinci soruyla başlayacağız şimdi. Burada bize bir P noktası verilmiş, kartezyen koordinatları verilmiş. Bu noktanın küresel koordinatlarını soruyor bize. Şimdi öncelikle kartezyen koordinat neydi? Küresel koordinat neydi? Bunları hatırlayalım. Sonrasında ikisi arasında nasıl geçiş yapabileceğimizi öğrenelim. Ondan sonra soruyu çözmeye başlayalım. Şimdi öncelikle kartezyen koordinat neydi? Kartezyen koordinatlar dediğimiz şey klasik bildiğimiz R küp uzayındaki eksenlere göre bir noktanın yeri. X, Y, Z koordinatları, yani X, Y ve Z eksenlerine göre noktanın yeri. Küresel koordinat dediğimiz şey de spherical diğer adıyla rho, alfa ve theta. Şimdi bu konu çok çeşitli. Çok fazla geometri dersinde, yani neredeyse bütün geometri derslerinde görülebilir. Belki lineer cebirde de hani işlenebilir. Zaten büyük ihtimal işleniyordur yani üniversiteden üniversiteye müfredat değiştiği için. Şu an burada analitik geometri playlistinde bu videoyu izliyorsunuz. YTÜ'de böyle, YTÜ matematik bölümünde böyle ama kendi üniversitenizde başka bir derste de görebilirsiniz. Mesela bunların aynısı analiz 4'te de var mesela. Hani orada integrallerde dönüşümler yaparken falan koordinatları bilmek lazım. Tek bir alana bağlı kalmadığımızı gösteriyor bu. Ben kendim bölümü okuduğum süreçte bu koordinatlar konusunu hangi derste işlediysem hepsine ayrı ayrı bir playlist yapıp her derse ayrı ayrı, gerekirse aynı sorular olsun, ayrı ayrı videolar çekeceğim. Çünkü yani bunu analitikte gördük ama bu konu analitiğe ait diye bir şey yok. Matematik birleşik bir evren. Yani bir yerde öğrendiğimiz şeyi başka bir yerde de kullanabiliyoruz. Dolayısıyla hani şey gibi düşünmeyin. Bunun ne alakası var? Hani ben analitik geometride koordinatlar görecekken farklı bir şey bekliyordum. Yok arkadaşlar, yani hepsi aynı. Küresel koordinatlar, polar koordinatlar, silindirik, kartezyen, plüker var. Başka bilmediğimiz belki başka koordinatlar da olabilir. Zamanla öğreneceğimiz. Yani böyle ortak bir konu. Ben hepsini ayrı ayrı çekmeye çalışacağım. Dediğim gibi. Neyse, şimdi buradan devam edelim. Küreselde hani mesela burada yani açıların isimlerini ben rho, alfa, theta diye verdim. Çünkü neden? Ben kendim ders aldığım zaman böyle gördüm, böyle öğrendim. Ama bu demek değil ki hani başka bir yerde bu rho, theta, alfa olmayacak diye. Formüller de değişebilir, açıların isimleri de değişebilir. Her yerde farklı olabilir. Önemli olan ikisi arasındaki geçişi doğru sağlayabilmek yani bu. Yoksa açıların isimleri çok da fark etmiyor yani. Okey, şimdi bakalım yani buradan buraya nasıl geçiş yapabiliriz.
Şimdi öncelikle rho dediğimiz şeyin ne olduğunu bir bakalım. Artı eksi kök içerisinde x kare artı y kare artı z kare oluyor arkadaşlar rho dediğimiz şey. Sonra x buradan rho çarpı kosinüs theta çarpı kosinüs alfa. Y dediğimiz şey rho çarpı kosinüs theta çarpı sinüs alfa. Z dediğimiz şey de rho çarpı sinüs theta. Şimdi burada ne var? Bariz küresel ve kartezyen bileşenler arasındaki geçişler çok bariz belli oluyor. Birini biliyorsak diğerini kullanacağız. Birini bilmiyorsak başka bir bildiğimizden erişeceğiz. Okey, başlayalım. Öncelikle tabii ki rho'yu hesaplamakla başlayalım yani. Direkt bu sayfada yapalım, diğer sayfada uğraşmadan. Artı eksi x kare nedir? Kök 6 bölü 2'nin karesi yani 6 bölü 4. Yanındaki o da 6 bölü 4. Z dediğim şey onun karesi 1. Buradan ne geldi? Artı eksi 12 bölü 4 3 artı 1 oradan 4. Buradan da artı eksi 2 geldi. Okey, rho'yu bulduk. Şimdi rho'nun iki tane değeri var. Bir artı 2, bir eksi 2. Ayrı ayrı incelememiz lazım. Şimdi bu P noktasının bize bir tane kartezyen koordinatı verilmiş. Evet. Ama bu demek olmuyor ki bunun bir tane küresel koordinatı olacak. Öyle bir şey yok. Hatta yani spoiler olarak da söyleyebilirim. Bu soru için bu noktanın tam 4 farklı küresel koordinatı çıkacak. Ama bu ne demek? Farklı noktaları tekabül ediyor demek değil. Her bir koordinat ne kadar farklı olsa da işte bu trigonometrik fonksiyonların farklı açılarda aynı değeri verebilmesi gibi olaylardan dolayı ya da kökten pozitif veya negatif çıkabilme olayından dolayı biz geometrik olarak bu şekilleri incelediğimizde bütün bulduğumuz koordinatların aynı noktayı, aynı P noktasını işaret ettiğini görebiliyoruz. Yani birinde açıyı pi bölü 4 bulmuşum, diğerinde pi bölü 6 bulmuşum mesela, hani bir bileşeni mesela alfayı. Bu bir şey değiştirmiyor arkadaşlar. İçerisinde hani trigonometrik fonksiyonlar özellikle varsa, ki var zaten görebiliyoruz yani kosinüs sinüsü burada. Buradan bir sürü birden fazla şey bulabiliriz. Koordinat bulabiliriz yani. Şaşırtıcı bir durum olmamalı hiçbirimiz için. Okey, şimdi başlayalım. <clears throat> Rho eşittir 2 için diyorum. Bu benim başlangıcım. Burada iki ayrı şeye ayıracağım. Rho eşittir artı 2, rho eşittir eksi 2 için ayrı ayrı bakacağım. Şimdi rho eşittir 2 için ben buradan neye geçeyim? En kolay neyi bulurum? Z'nin formülü en kolay olan değil mi? Rho çarpı sin theta. Buradan direkt neyi çekebilirim? Teta'yı çekebilirim mesela. Z eşittir 2 sin theta o zaman. Eşittir. Z'ye ne demiştik bu noktada? 1 demiştik değil mi? X, Y, Z. Kartezyen koordinattı. Buradan sin theta ne geldi? 1 bölü 2. Şimdi sinüs nerede 1 bölü 2? Hangi tarafta diyeyim? Koordinat düzleminde. Şurada. Yukarıda pozitif olduğu için 1 bölü 2. Birinci ve ikinci bölgede. O zaman buradan theta dediğim şey ne olabilir?
Pi bölü 6 olabilir. Yani 30 derecede olabilir. Pi bölü 6 veya işte pi'den de 30 derece geri gelirsek pi eksi pi bölü 6 yani 5 pi bölü 6 olabilir. Bakın şimdi burada az önce köklü ifadeden dolayı, köklü ifadeden pozitif negatif çıkabilme durumundan dolayı iki tane rho değeri bulmuştuk. Bu bizim direkt ihtimallerimizi artırmıştı. Şimdi sinüsün trigonometrik bir fonksiyon olmasından ve pi bölü 6'da ve 5 pi bölü 6'da aynı değeri vermesinden ötürü buradan yine iki ihtimal daha çıktı mesela. Katlanarak üstel bir şekilde artıyor yani. Bu demek değil ki x, y, z'nin tek bir tane küresel karşılığı olacak. Şimdi mesela bunları da ayrı ayrı incelememiz lazım. Bunu da bunu da gibi. Burayı da iki başlığa ayıralım o zaman. Şöyle şöyle. Theta eşittir pi bölü 6 için bakacağız. Theta eşittir 5 pi bölü 6 için bakacağız. Şimdi burada bu sayfada, yok yanlışlıkla <laughs> kaydırdım. Bu sayfada elimizde rho var, theta var. Bir tek ne eksik? Alfa eksik değil mi? Şöyle. Bakalım burada bu teta'nın farklı olması alfada bir değişiklik yaratıyor mu? Ona bakacağız. Şimdi z üzerine çalıştık. X üzerine çalışalım. X ile y üzerine çalışalım. Neydi? Rho çarpı cos theta çarpı cos alfaydı. Bu da neye eşit olacak? Kök 6 bölü 2 eşit olacak. Çünkü soru bize onu verdi. 2 çarpı cos theta. Sin theta 1 bölü 2 ise cos theta nedir? Kök 3 bölü 2'dir. Çarpı cos alfa eşittir kök 6 bölü 2. Burada da yine aynı durum var. Çünkü burada bir şey değişmedi. Teta'yı 5 pi bölü 6 alsak da cos theta yine kök 3 bölü 2 olacağı için. Kök 3 bölü 2 çarpı cos alfa eşittir kök 6 bölü 2. Buradan şöyle ince renkli boyalarımı alırsam. Şunlar şunlar gitsin. Sonra buralar gitsin. Sadeleşsin. Buradan ne elde ediyorum? Cos alfa eşittir kök 2 bölü 2. Cos alfa eşittir kök 2 bölü 2. Okey, iki tarafta da aynı şeyi elde ettim. Şimdi y'ye bakayım. 2 çarpı cos alfa çarpı, pardon, cos theta çarpı sin alfa değil mi? Yani 2 çarpı kök 3 bölü 2 çarpı sin alfa eşittir kök 6 bölü 2. Y eşittir 2 çarpı kök 3 bölü 2 çarpı sin alfa eşittir kök 6 bölü 2. Buradan yine sadeleştirmeleri yapıyorum. Şunlar şunlar gitti. Kök 3 ile kök 6 da sadeleşir. Buradan sin alfayı da ne çekiyorum? Kök 2 bölü 2 çekiyorum. Değil mi? Şimdi burada bulduklarımı daire içine alıyorum.
Teta'nın iki durumu için de birer kosinüs ve sinüs ikilisi buldum. Birinci ikilide kosinüs ve sinüs birbirine eşit. İkisi de kök 2 bölü 2. O zaman buradan ben iki farklı alfa değeri bulamam. Çünkü hem kosinüsün hem sinüsün yani birbirlerine eşit olduğu ve kök 2 bölü 2'ye eşit oldukları tek bir nokta var. Neresi? Çizelim şöyle. Burası, değil mi? 45 derece. Sadece birinci bölgede. Burası. O zaman alfa dediğim açı, ha bu arada bu tabii ki ikinci teta durumu içerisinde ya için de geçerli. Çünkü burada da kosinüs alfayı ve sinüs alfayı kök 2 bölü 2 buldum. Bu şekil yani hem buraya uyuyor hem bu teta'ya uyuyor. İki teta için de aynı. O zaman alfa dediğim açıyı ne buldum? Yani 45 derece buldum. Pi bölü 4 buldum. Evet, elde etmek istediğimiz her şeyi elde ettik yani. Şimdi bakın elimizde rho var. Tetalar var iki tane. Alfayı da bulduk. O zaman buradan bize iki tane direkt koordinat çıktı zaten. Ne gibi? İlk iki küresel koordinatımız. Küresel koordinatlar neydi? Rho, alfa, teta. Rho'yu 2 alarak üzerine çalıştık. Alfayı ne bulduk? Pi bölü 4 bulduk. Teta'yı bir pi bölü 6 bulduk. Bir de teta'nın ikinci bir değerini bulmamızdan ötürü 5 pi bölü 6 bulmuştuk onu da. Bakın iki tane küresel koordinatımız oldu. Şu şekilde. Rho'lar aynı, alfalar aynı ama tetalar çeşitlilik sağladı bize. İki tane oldu. Evet, şimdi bunlar ne içindi? Tabii ki bunları rho eşittir 2 için bulduk. Şimdi sırada ne var? Rho eşittir eksi 2 var. O durumu incelememiz lazım. İçin bakalım. Şöyle tekrardan bir göstereyim. Geçiyorum. Rho eşittir eksi 2 için. Yine aynı şeyleri yapacağız. Denklem çözeceğiz yani. Burada nasıl başladık? Yine z'den başlayacağız. Z eşittir eksi 2 çarpı sinüs teta eşittir neydi? 1. Bize soruda verilen koordinatı da şöyle hatırlayalım. P noktasıydı bu böyle. X, Y, Z'ydi. Şimdi buradan Z'yi buluyorum? Pardon, Z değil. Sinüs teta'yı. Sinüs teta eşittir eksi 1 bölü 2 buluyorum. Şimdi buradan ne çekeceğim? Teta'yı çekeceğim. Sinüs nerede eksi 1 bölü 2 olabilir? Sinüs nerede negatiftir? 3. ve 4. bölgede.
Şurada yani. O zaman teta eşittir. Pi'den pi bölü 6 daha ileri gidersem, yani 3. bölgeye geçersem şuraya. Burası pi'ye tekabül ettiği için buradan da bir pi bölü 6 daha gidersem. Çünkü sinüsün nerede 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. Pi bölü 6'da 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. Başına eksiği getirebilmek için pi'yi de aşıyorum. Pi noktasını, pi eksenini de aşıyorum. Yani y eksenini de, pardon, x eksenini de aşıyorum. Ve aşağı iniyorum. Yani 3. bölgeye iniyorum. Buradan ne elde ettim? 7 pi bölü 6 elde ettim. Veya yine eksi kalabilmek için şu bölgede, 4. bölgede burası da 2 pi'di. 2 pi'den de geri gelebilirim. Pi bölü 6 kadar. Değil mi? Veya 2 pi eksi pi bölü 6 buradan 11 pi bölü 6 olabilir diyoruz. Okey. Theta için yine aynı şekilde iki farklı durum bulduk. İnceleyelim. X ile Y'yi de aynı anda alacağız. Şimdi rho'yu aldık? Eksi 2. Şimdi theta eşittir 7 pi bölü 6 için. Kosinüs theta nedir o zaman? Kosinüsün de 3. bölgede negatif olduğunu biliyoruz. O zaman 1'e tamamlamak için eksi 1 bölü 4'ten eksi kök 3 bölü 4 olabileceğini görüyoruz. Olabileceğini değil, olacağını görüyoruz direkt yani. Eksi kök 3 bölü 4. 4 değil, özür dilerim, 2. Şöyle. Aynen. Sonra kosinüs alfa eşittir. Neye eşit? Kök 6 bölü 2. Bu taraf için eksi 2 çarpı 11 pi bölü 6 için sinüs nedir? Kök 3 bölü 2. Yanında ne var? Kosinüs alfa eşittir kök 6 bölü 2. Buradan çekiyorum kosinüs alfayı. Şöyle sadeleştirmelerimi yapayım öncelikle. Şuradan şu eksiler gitsin. <clears throat> Kök 3'te de kök 6 gitsin. Buradan ikileri götürüyorum. Kök 3'lere kök 6'yı götürüyorum. Buradan ne elde ettim? Kök 2 bölü 2 elde ettim. Buradan ne elde ettim? Eksi kök 2 bölü 2 elde ettim. Şimdi y'ye bakıyorum. Y'den de sinüs alfayı çekeceğim ki kosinüsle sinüs hani aynı yerde mi duruyorlar? Ona göre bir alfa açısı bulmaya çalışacağım. Yapıyorum yine aynı işlemleri.
Sinüs alfa buradan kök 2 bölü 2. Sinüs alfa buradan eksi kök 2 bölü 2. Şimdi buradan ne görüyorum? Kosinüs alfa kök 2 bölü 2, sinüs alfa kök 2 bölü 2. Yani burası nerede? Birinci bölgede. Birinci bölgede 45 derecede. Burası. Şu ilk kısımdan elde ettiğim alfa ne oldu yani? Pi bölü 4 oldu. Şu şekilde. Şimdi burada ikinci teta için bakıyorum. İkinci teta değeri için. Kosinüs alfa eksi kök 2 bölü 2. Sinüs alfa da aynısı yine. Burada neredeyim? Üçüncü bölgedeyim. X de negatif, x de birbirine eşit. Üçüncü bölgede 45 derece yani. Buradaki alfa ne? Pi artı pi bölü 4. Yani 5 pi bölü 4 burada da. Bakın iki farklı alfa değeri çıktı. Şimdi, okey, bunları ne yapacağız? Yine düzenleyip koordinatlarımızı yazacağız. Şöyle burada nasıl yazmıştım bir bakayım. İlk 2 demişim. Tamam, burada da üçüncü ve dördüncü küresel koordinatımız. Küresel koordinat nasıldı? Rho, alfa, teta. Şimdi rho'yu eksi 2 aldım. Birincisi için başlıyorum. Alfa'yı ne buldum? Pi bölü 4 buldum. Teta'yı ne almıştım? 7 pi bölü 6 almıştım. İkincisinde rho yine eksi 2. Alfa'yı ne buldum? 5 pi bölü 4. Teta'yı ne almıştım? 11 pi bölü 6. Evet. Bu da benim üçüncü ve dördüncü küresel koordinatım oldu. Şimdi artık hepsini bir yerde yazabiliriz. Kartezyen koordinatlarla kök 6 bölü 2, kök 6 bölü 2, 1 olarak verilen P noktasının küresel koordinatları, başa dönüyorum. 2, pi bölü 4, pi bölü 6, 2, yanındaki neydi? Pi bölü 4, 5 pi bölü 6. 5 pi bölü 6. Sonra eksi 2, pi bölü 4, 7 pi bölü 6. Doğru mu bakıyorum? Doğru bakıyorum. Okey. Eksi 2. Sonra ne var? 5 pi bölü 4 ve 11 pi bölü 6.
Deyip bitiriyorum burada. Evet, anlamadığınız, eklemek istediğiniz, sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa hepsini yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazla koordinatları dönüştürme videosu gelecek tabii ki. Koordinatların arasındaki teorik yapıyı çok açıklamayacağım. Geometrik yorumlarını çok yapmam büyük ihtimalle. Belki onu daha çok analizde hani integralleri çözerken şekilleri çizmemiz gerekiyor ya, üç boyutlu olarak hani hacmini bulabilmek için falan. Oralarda belki yapabilirim. Hani polar dönüşüm falan yaptığımızda. Ama şu an burada analitik geometri, lineer cebir için hani sadece koordinatları dönüştürmeyi bilsek yeterli. O yüzden bu sorularda dediğim gibi daha fazla, daha hızlı örnekler çözmeye çalışacağım. Evet, böyleydi ilk video. Diğer bütün analitik geometri videolarıma da ekranda çıkan playlistten ulaşabilirsiniz. Umarım anlamışsınızdır. Hepinize iyi çalışmalar, iyi dersler arkadaşlar.